Bugün sizlerle birlikte eee Undertale oynuyoruz. Evet, Undertale'ı birazcık yani yapabildiğim kadarını yaptım arkadaşlar. Hemen şurada bir safe'imizi alalım. Bu arada ismimiz Kara ama kötü son yapmıyoruz. Hani zaten eee, spoiler olmasın da. Ha, bir dakika, ne oldu? <gasps> Oo arkadaşlar. Aa, Royal Guard Savaşı. Oha, bu oyun İngilizce. Ee, bro. Ee, bunu ne yapalım gibi bir şey diyor galiba. Pek anlamıyorum. <gasps> Royal Guard Attacks. R G bir, R G. Bunları öldürsem mi bilmiyorum ki. Abi normal son yapıyoruz şu an. Ee, ne yapsam ben bunları bağışlayayım bence.
Olmuyor konuşman gerekirse.
Bu arada Ege bana arkadan taktik veriyor kameraman. Çok teşekkürler. Ama ben zaten R G bir stance.
R ikiye şey yap. Zırhını temizledi.
Yani sen konuşabilirsin. Clean Armor Vision. Sen normal konuş bence, bana taktik ver.
Ee, şey şur, şuradaki zırhın temizle var ya, ona bas. R ikideki full.
Heh, tamam. Hadi bakalım. Oha, ne oldu?
Ona full bas. Ona full basarsan zırhını temizler.
Abi sadece ten flex'im var. Bir tane alacağım. İdare eder. Çok zor oldu. <gasps> Ay canım. Oo, ciddi misin? Öldüm mü ben şimdi? Şaka mı bu? Neyse, safe. Ee, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Sen dur dedim. Lan püf, ne oldu? Ne oldu bilmiyorum ben, ne oldu. Ne çıktı? Bro, bunu ne yapalım? Ee, büyük ihtimal bu savaş. Bu savaşta onları saldıracağız. Yani öldüreceğiz. Ee, bu arada Noid yaptım, çaktırmayın. Dur lan, ne yapıyorum ben? Çok da yakınlaştırmasan olur. Bence izleyiciler öyle izlesin.
Bence şöyle sarı ruh gözüküyor ama. Böyle turuncuya benzer bir.
Ay, çok garip.
Gelsin armorunu bir kez daha temizleyek. Abi o kadar çok damage al.
Bitti.
Lan!
Bitti.
Lan!
Bitti. sıfır iki zırhını temizledi. Çabuk. Ama atak yapacaklar. sıfır bire deme. Yanlış yaptın.
<gasps> Ya yine geberdim ya.
E, yanlış yaptın.
Abi arkadaşlar ben bunun yarın belki devamını atacağım. Yani çok kısa oldu biliyorum. Ee, abi çok zor Royal Guard. Ben bunun arkadaşlar daha sonra yeniden bir videosunu atacağım. Yarın kesinlikle söz veriyorum ki atacağım. Ee, şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Görüşürüz.